Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün biraz masam kalabalık. Ee, bugün sizlere e, çok sevimli, çok kolay, hemencecik örebileceğiniz tariflerle geldim. Ee, yılbaşına çok az bir zaman kaldı. Ee, ben de bir örgü severin e, yılbaşı süslerini de e, neden kendisi örmesin diye düşündüm. E, ve şöyle e, oldukça kolay, pratik e, yılbaşı süsleri, topları hazırladım. E, bir kırmızı, bir beyaz, bu yılbaşı renkleri biliyorsunuz, kırmızı, beyaz, yeşil. E, çalıştım. Şöyle gördüğünüz gibi üstünde de e, yılbaşını e, anımsatan e, işlemeler yaptım. Bu kırmızı topta da beyaz işlemeler yaptım. İpim yine koton içerikli bir ip. E, işlemede kullandığım ip ise elimde mevcuttu. E, simli patik ipi. Yine siz istediğiniz, tercih ettiğiniz ipi kullanabilirsiniz. Gri kısmı da yine koton içerikli ip. Bu e, metalik ipte monofil simli ip olarak e, geçiyor. E, asmak için de e, bu ipi kullandım. E, aynı şekilde baston süsler de çalıştım. Bunlar da yine çok pratik, hemen e, örebileceğiniz tarifler. E, birini bu şekilde çalıştım. Kırmızı beyaz e, paket ipi e, kullanarak. Bugün bu şekilde e, yapalım beraber istiyorum. Birinde yine e, etrafına e, kurdele doladım. Şu e, saydam olandan kullandım. İnce olanda, ince olan bastonda. E, bir de bu şekilde e, çalıştım. E, hepsinin e, yine tarifi aynı, sadece süslemelerde fark var. Bunu da e, yine ördükten sonra kırmızı e, keçeli kalemle boyayarak e, şu rengini verdim. Üstüne de yine keçeden e, keserek, keserek küçük bir e, yaprakla e, iki tane kırmızı şu peluş toplardan yapıştırarak kokinasını yaptım. Yine asmak için de kırmızı beyaz paket ipi kullandım. Bu büyük olan bastonda da yine aynı şekilde, e, bunun tarifini de yine size e, videonun sonuna doğru anlatacağım, vereceğim. Aynı şekilde yine kurdele, bu defa şu e, kurdeleden kullandım, yapıştırdım. Çok amaçlı bir yapıştırıcı kullanabilirsiniz. Ben onu kullandım veya e, sıvı silikon da kullanabilirsiniz. Silikon da kullanabilirsiniz. E, yine peluş toplardan Bu peluş toplarda, e, pek çok süslemede gerçekten, e, çok, e, güzel duruyor. Hobi marketlerde veya kırtasiyelerde dahi bulabilirsiniz. E, kokinalarını yapıştırdım. Bu şekilde tamamladım. Yine asmak için de kırmızı beyaz paket ipliğini kullandım. E, bu, e, yılbaşı toplarımızın içinde tabii ki yine, e, boncuk elyafımız olacak. Şu şekilde göstereyim. E, şu büyük olan bastonda, e, elyaf da doldurdum içine. Malzemelerimizi de bu arada size tanıtmış oluyorum. Şu şönillerden faydalandım. E, bu şeklini verebilmek için. E, tüylü tel biliyorsunuz şönil. E, bunu da yine hobi marketlerden ya da kırtasiyelerden rahatlıkla bulabilirsiniz. E, şönil telden iki üç tanesini, e, bir araya getirerek, e, içine iskelet yapmış oldum ve, e, bu baston şeklini verdim. Yine küçük minik, e, baston süslerde de, e, şönil tel kullandım ve, e, elyaf koymama da gerek kalmadı. Zaten küçük oldukları için, e, tel yeterli geldi. Şimdi isterseniz hemen, e, küçük minik, e, baston süsümüzü örmeye başlayalım. Bu arada zaten malzemeleri de tanıtmış oldum. Tığım yine üç numara iki yirmi milim. Koton içerikli ipimi de, e, aldım. E, hemen örmeye başlayalım. Evet, minik, e, baston süsümüzün, e, tarifi oldukça kolay. Hemen, e, altılı sihirli halkayla başlıyorum. Sihirli halkama altı tane sık iğne yaparak başlıyorum. Evet, halkamı sıkıştırıyorum. Karşıdaki ilmeği her zaman yaptığımız gibi içinden geçerek halkamı düzgünleştiriyorum. Şu ipimi biraz sıkılaştırıyorum. Ve bundan sonrası sadece bu altı sık iğneyi örerek devam edeceğiz. Bu şekilde gidecek. Ee, yirmi dört sıra altı sık iğne öreceğiz. İlmeklere tek batarak dönüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Evet, bu bu kadar arkadaşlar. Şimdi şunu düzeltelim, şöyle çevirelim. Bu şekilde örerek sadece ilmeklere tek batarak altı sık iğne örerek yukarı doğru çıkıyorum. Sadece bu kadar. yirmi üç yirmi dört sıra olana kadar çıkalım. Bizim için o yeterli bir, e, yükseklik seviye olacak. Bu şekilde tek batarak dönüyorum. Evet, bu, e, yirmi üç sıra olana kadar yirmi dörtte olur. E, örelim. Ondan sonra devam edelim. Evet, e, yirmi dört sıra olana kadar düz bir şekilde ilmeklere tek batarak ördük. Şimdi şönilimi, e, demin gösterdiğim şönillerden beyaz olanını tercih ettim. İpim beyaz olduğu için, e, ilmeklerin arasından renkler yine de görünmesin diye beyaz olanı size tercih edin. E, şöyle ikiye katladım. Daha doğrusu bunun boyuna göre şöyle baktım. Bunun tam içine yerleştireceğim boya göre kestim ve şöyle ikiye katladım. Çok ince bir tel olduğu için iki tane yan yana şöyle gelirse bizim için daha iyi olacaktır. Sonra şöyle karşılıklı döndürüyorum bu telimi. Birbirine doluyorum. Ve daha sonra örgümün içine yerleştiriyorum. Bu şekilde yerleştiriyorum. Evet. Bu baş kısmını, e, iğne ile kapatacağız. Şöyle iğnemize ipimizi geçirelim.
İlmeklerin bize bakan tarafından büzerek, büzerek dönüyoruz. Şu bize bakan kısmını alıyoruz. Şöyle yeteri kadar kapanıldığı zaman düğüm atıyorum ve içeriden bir yerden çıkarıyorum. Sonra bu ipimizi buradan kesiyoruz. Evet, bu kadar kolay arkadaşlar. Şimdi bunu tabii ki şekil vereceğiz ama daha öncesinde e, kırmızı beyaz ipimizden bir miktar, paket ipimizden bir miktar alalım. Bu ipimizi dolayacağız. Evet. Şuradan bir yerden, şuradan bir yerden girelim. Alt kısımdan şuradan. Şöyle bir baş kısmımızı hafif belirleyelim ki göz kararı. Orası baş kısmımız olacaksa şuradan girelim. Şu orta kısmından, iç kısmından çıkıyorum. İğnem biraz kalın, ipim de kalın. Evet. Şöyle. Şu dışarıda bir miktar ip kalsın. Hep şu iç kısmı, e, iç kısımdan bağlayacağız. Görünmeyecek taraftan. Şöyle bir ilmek arasından geçeceğiz ve döneceğiz.
Yine dönüyoruz. Şuradan yine bir yerden geçelim. Yine bunu ördükten sonra siz istediğiniz gibi de e, süsleyebilirsiniz. Bu peluş toplardan yine değerlendirebilirsiniz. Yine kurdele yapabilirsiniz. Şu iç kısımdan gene birer bağlayalım ki sağlam olsun. Sonra bir de şuradan çıkalım. Evet, yeterli olduğunu düşündüğümüz zaman şöyle bastonumuza şeklimizi verelim. Şuradan yine bu girdiğimiz yerin hemen şu kısmından aşağıya doğru iğnemizi yürütelim. Aşağıdaki ipimin olduğu yerden çıkacağım. Aşağıda ipimin olduğu yerden çıktım. Evet. Şu ipimin de uç kısmını da değerlendireceğim. Bunu burada bağlıyorum. Fazlalıkları keseceğim. Ve ipimi içeride gizleyeceğim. Evet, şimdi de e, yine kırmızı beyaz ipimden bir miktar aldım. Bunu şöyle şeklimi içindeki tel yardımıyla verdikten sonra şuradan ipimi geçiyorum ve şöyle iki ipimi düğümlüyorum.
Şuradaki ipimi de düzeltiyorum. Evet, baston süsümüz bu kadar kolay arkadaşlar. Bunu e, yine e, farklı şekillerde çalışabilirsiniz. E, böyle boyayarak e, ya da kokina gibi süsler yaparak, e, kurdele e, dolayarak, yapıştırarak çalışabilirsiniz. Oldukça kolay, pratik e, ve çok e, sevimli e, bir e, çalışma oldu. E, umarım bunu beğenmişsinizdir. Büyük olanının da tarifini vereyim size. Burada sadece e, sayılarımız farklı. Bunu da yine altılı sihirli halka olarak başladım. E, hep çift yaparak e, on iki x'e ulaştım. Daha sonra bir tek bir çift yaparak on sekiz x'e ulaştım. E, ve o şekilde ördüm. E, boyu da e, kaç sıra ördüm hemen sayayım. Evet, kırk beş sıra kadar örmüşüm. E, ondan sonra da e, bunun içine şöyle e, birkaç tane, iki tane, üç tane şönili yan yana getirerek yine şöyle çevirerek, dolayarak e, içine koydum. E, büyük olduğu için teller biraz daha kalın olması amacıyla. E, daha sonra da e, kurdelesini yapıştırdım ve kokinasını yaptım. Aynı şekilde e, paket ipliğiyle de e, asacak yerini yaptım. Ha, şu kısımda e, on sekiz x'i hep kestim. Tamamen kestim ve daha sonra da e, iğne ile topladım ve kapattım. E, tabii bunun içinde elyaf da var. Şönil koyduk, e, bir miktar ördükten sonra e, elyafını koyun, e, şönülü koyun. Ondan sonra eğer cımbızınız uzun bir cımbızınız varsa e, yine şönil varken de e, ördükten sonra da elyafını yerleştirebilirsiniz ama zorlanmamak için bir miktar ördükten sonra elyafını koymaya başlayın. E, ondan sonra e, şönil içindeyken yine elyafını koyarak e, devam edebilirsiniz. Yine farklı süslerde e, ilave edebilirsiniz. Evet, e, şimdi bu e, top süsümüze geçelim isterseniz. Evet, yine sihirli halkayla başlıyoruz. Altılı sihirli halkayla. Halkamızı sıkıştıralım.
Evet, şimdi hep çift yapacağız ve on iki x'e ulaşacağız. altı sık iğnemizin içine çift batıyoruz. Evet, hep çift battık ve on iki x'e ulaştık. İşaretleyici kullanabilirsiniz sıra takibi açısından. Şimdi bir tek bir çift olarak devam ediyoruz arttırmalarımıza. Bir tek, bir çift batıyoruz. Bir tek, bir çift, bir tek, bir çift. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Bir tek, bir çift. Çok kolay bir tarif oldu arkadaşlar. Bu rahatlıkla zaten hemen örüp çam ağaçlarınızı kendi ördüğünüz süslerle süsleyebileceksiniz. Bir tek ve bir çift. Masada örmek o kadar zor ki. <laughs> Yani şimdi böyle bu koltuğa yayılıp örmek gibi değil tabii masada örmek. O yüzden bazen böyle ilmekler kaçabiliyor. Evet. Şimdi arttırmalarımıza devam ediyoruz. Aslında bu arttırmaları ben size e, söyleyebilirim. Siz devam edebilirsiniz. on sekiz x'e ulaştık ikinci sırada. Üçüncü sırada iki tek bir çift olarak sıra sonuna kadar döneceğiz. Sonra üç tek bir çift olarak sıra sonuna kadar, dört tek bir çift, beş tek bir çift, altı tek bir çift olana kadar arttırmalarımızı yapacağız. Tabanda kırk sekiz x'e ulaşacağız. altı tek bir çifte kadar arttırarak, arttırarak örelim.
Evet, altı tek bir çift olarak, e, olana kadar arttırmalarımı yaptım. kırk sekiz x'e ulaştım. Şimdi bu aşamada arttırma yapmıyoruz artık ve kırk sekiz x'i altı sıra öreceğiz. Şu arkadaki ipimizi işaretleyici olarak kullanalım. Şöyle öne alalım. Artık arttırma yapmadan düz bir şekilde örüyoruz. Tek batarak sıra sonuna kadar altı sıra bu şekilde çıkacağız. Tabanımızı oluşturduk. Şimdi yukarı doğru çıkıyoruz. Orta kısmımızdayız. Arttırma yapmadan altı sıra dönelim. Evet, işaretleyicimizin üstünden şöyle sayacak olursak bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı sıra düz ördük. Şimdi, e, artık azaltmalarımıza geçeceğiz. Yine işaretleyicimizi takalım. Şimdi alt, e, altı sıra kırk sekiz x örmüştük. Şimdi altı tek bir eksiltle devam ediyoruz. kırk iki x'e yani kırk iki sık iğneye ulaşacağız. altı tek batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tek ördüm. Bir kesiyorum. Ön ilmeklerden alarak ikisini kesiyorum. altı örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve bir kesiyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğim. Bazen ip tellerine ayrılıyor. Evet, altı ör bir kes devam edeceğim. beş örüp bir keseceğim. dört örüp bir keseceğim. Ee, eksilteceğim yani. Ee, üç örüp eksilteceğim bir tane. iki örüp bir tane eksilteceğim. bir örüp bir tane eksilteceğim. on iki x'e kadar, e, geleceğim. E, fakat, e, tabii bir, e, çok fazla eksiltmeden elyaf doldurmam lazım. üç örüp bir eksilte geldiğimde içine beraber elyafımızı dolduralım.
Evet, üç örüp bir eksilte kadar, e, geldim. Bu aşamada yirmi dört x'imiz oldu. Çok fazla küçültmeden içini, e, boncuk elyafımızla, e, bu aşamada dolduralım. Sıkı dolduralım arkadaşlar. Gevşek olmasın, o şekli, e, güzel görünür. Bakın şurada şöyle anlayabilirsiniz. Gevşek değil. Mümkün olduğunca şöyle her yerine, kürenin, topun her yerine eşit şekilde gelecek şekilde parmağımızı ittirerek dibe doğru bastırarak dolduralım. Ağız kısmını biraz daha küçülttüğümüzde, e, tekrar, e, ilave yapacağız. Şöyle zaten ortadan bastırdığınız zaman o etrafa doğru yayılacak. Evet. Devam, örmeye devam edeceğimiz için tabii çok fazla da öreceğimiz kısma, e, gelmesin. Sonra da zaten ilavemizi yapacağız. Evet, e, süsümüzün, e, top süsümüzün, e, devamına, e, bir sonraki, e, videomuzda kaldığımız yerden, e, devam edeceğiz.